Merhabalar, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde iki yüz on bir metrekare arsa içine yapılmış çok lüks bir villa tanıtacağız. Villamızda yok yok. Hamam, sauna, havuz, manzara hepsi mevcut. Çok güzel bir villa. Biz çok beğendik içini gezerken. Bir de çok farklı uygulamalar yapılmış içinde. Mesela şu portre karo taşlar yapılmış. Evin iç taraflarında da var o detaylar. Dışarıda da kullanılmış. Burada bir girişimiz var. Ön tarafta bir yeşil alanımız var. Buradan yürüyoruz. Villamızın ön cephesine doğru bir barbekümüz. Burada bir tane de havuzumuz var. Tamamıyla Anadolu Otel'in olduğu Sağtur sahilini tamamıyla görebiliyoruz. Bu manzaranın kapanma şansı yok. Neden yok onu da söyleyeyim size. Ön taraflardaki arsalar bu arsanın yaklaşık bir yedi sekiz metre altında. Ondan dolayı bu manzaranın asla kapanma şansı yok. Onu söyleyelim. Bunu aldığınızda manzarayı da satın alıyorsunuz. Evet, villamızın fiyatından da bahsedelim. yedi buçuk milyon T L villamızın fiyatı ama içinde çok güzel detaylar var. Gerçekten güzel bir villa. Şimdi villamızın içinde gezmeye başlayalım. Evet. Villamızın iç tarafında şöyle büyük bir hol karşılıyor bizi. Yine burada da o portre karotaş uygulaması var. Bir tane de vestiyerimiz mevcut burada. Görüyorsunuz daha malzemelerimizin üstündeki naylonlar daha çıkartılmamış. Yeni bitti bu ev. Ufak tefek eksikleri de hala var. Evet, alt kattaki odamızdan başlayalım. Bütün odalarımız çok geniş. Aşağıdaki odamız on sekiz metrekare büyüklüğünde geniş bir odaya sahip. Alt katta odalar bu tarz villalarda çok önemli. Yaşlısı olan için bu oda her zaman kullanılabilir. İn çık sorununu tamamen ortadan kaldırmış oluruz. Evet, bu odamıza e, göz gezdirdik bu odamıza. Şurada bir tane banyo tuvaletimiz mevcut. Alt katta banyolar da çok yok biliyorsunuz villalarda. Bu villada o da var. Evet, burada da salon mutfak alanımız var. Salon mutfak yaklaşık kırk metrekareye yakın bir salon mutfak alanımız var. Mutfak dolaplarımız oldukça büyük. Ee, salonumuz oldukça geniş ve kare şeklinde olduğu için e, bütün eşyalarımızın rahatlıkla sığabileceği şekilde yapılmış. E, gördüğünüz gibi böyle detaylar mat e, detaylar var mutfak dolaplarında. Bir de ahşap yüzeyler var. İkisi birbiriyle çok uyum içinde olmuş. Granit tezgahımız var. O da pahalı bir malzeme, onu da biliyorsunuz. Burada ankastre e, ocağımız, yani fırınımız ve mikrodalga fırının geleceği yer de hazırlanmış. Evet, burada televizyon ünitesinin olduğu yerde yine led detaylarımız ve bu portre karo taşlar yine burada da var. Hem pahalı bir malzeme hem de görüntü açısından çok güzel. E, bence bakmaya e, ve bu villayı görmeye değer, öyle diyelim. Evet, şimdi alt katta bodrumumuzda e, bir hamam bir de saunamız var. Ayrı ayrı onu da tanıtacağız. Evet, şimdi saunanın olduğu yerdeyiz. Alt katta bodrumda saunamız çok güzel yapılmış. Daha yeni bitmiş, tahta kokusu, ahşap kokusu hala içine sinmiş güzel bir e, sauna. Burada e, saunada yani büyük de bir sauna, küçük sauna değil, yaklaşık dört beş kişilik bir sauna. E, ve yan tarafta hemen bir de hamamımız var. Oraya da bakalım. Evet, burası da hamamımız. Yine e, dört beş kişilik bir hamam. Büyük. E, bu villayı alana ilk tellak benden. Onu söz veriyorum. Tellak benden. Bu villayı alıyoruz. Hamama giriyoruz. Tellağı ben getiriyorum. Partimizi veriyoruz. Ondan sonra oturmaya başlıyoruz.
Evet, şimdi villamızın üst katındayız. Yani salonun bir üstündeyiz. İlk yatak odamızdan başlayalım. Evet, yatak odasını gördünüz. Gerçekten çok büyük bir yatak odası var. Yaklaşık yirmi beş metrekarelik büyük bir odamız var. Burada bu odaya ait bir tane de ebeveyn banyomuz var. O da hemen burada. Malzemelerimiz çok güzel. İçeride kullanılan renkler çok hoş. Evet, bir de burada evin giriş tarafına doğru bakan bir tane balkonumuz var. Küçük bir balkon. Evet, bu odamızı tanıdık. Şimdi şöyle diğer ortak kullanım banyo tuvaletimize geçelim. Gayet geniş bir banyo tuvalet. Evet, burada diğer yatak odamız var. Bu villamız dört artı bir. Aşağıda bir odamız, orta katta üç tane odamız var. Bu odanın büyüklüğü de yaklaşık yirmi metrekarelik bir oda. Ön tarafa doğru bakan bir tane balkonu var. Yani binanın giriş tarafına doğru değil, havuz tarafına doğru bakan. Evet, gördüğünüz gibi bütün Anadolu Otel sahilini, Sağtur sahilini buradan görebiliyoruz. Bahsettiğimiz şu ön tarafımızdaki arsadan bahsettim. Bizim arsamızla arasında yedi sekiz metrelik bir kot farkı var. Bu kot farkından dolayı manzaramız kapanmıyor. Evet, buradan e, çıktık. Şimdi bu odada da, bu balkona tekrar bu odadan da giriş var. Onu da tanıtalım. Bu odamız da oldukça büyük. yirmi iki metrekare büyüklüğünde, ince uzun geliyor ama e, en olarak yaklaşık dört metreye yakın. Yine çok geniş. Burası da deniz tarafına doğru bakıyor. İki odamız komple denizi görüyor. Gayet büyük odalara sahip. Evet, burayı da tanıdık. Şimdi üst katta normalde oda yok. E, teras var. O terası da size buradan tanıtacağız. Beraber çıkıp bakalım oraya da.
Evet, burada da hem çamaşır makinesinin geleceği yer hem de termosifon tesisatı buraya bırakılmış. Yani bu terasta da e, rahatlıkla e, yıkadığınız çamaşırları burada asabilirsiniz. Çok büyük bir terasımız var. Yaklaşık kırk metrekarelik büyük bir terasımız var. Gördüğünüz gibi aynı manzara yine ayaklar altında. Sağtur sahiline ortalama uzaklığı bir nokta beş kilometre. E, yürüyerek gidilemez. Çünkü yollar daha tam oluşmadığı için buradan asfalt yol. E, hemen sol tarafa doğru liman yolunu takip edip Sağtur sahiline doğru girebiliyoruz buradan. Evet, Didim Hisar Mahallesi'ndeki dört artı bir hamamlı, saunalı, havuzlu, müstakil bahçeli villamızın fiyatı yedi buçuk milyon T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.